Herkese merhaba. Bugün Fiat Fiorino aracımızın motor tanıtımını yapacağız. Motor kaputu nasıl açılır? İlk başta oradan başlayalım. Ardından motor parçalarını motor üzerinde göstererek devam edelim. İlk baştan geldiğimiz zaman hemen şu tarafta motorum aracımızın ön tarafını gösteren açık şekilde hani kaputu gösteren bir şey var, tuş var. Bu mandalı bu şekilde çekerek ne yapıyoruz? Kaputumuzu açıyoruz. Başlıyor muyuz? Ardından hani kaput sesini tuşunu açtıktan sonra şuradaki sarı mandalı şu şekilde yaptıktan sonra kaputumuz açılacak ve bu şekilde rahatlıkla getirebiliriz. Şimdi motor parçalarından bahsedelim. Böyle baktığımız zaman komple bir motor parçaları karmaşık gelebilir. Fakat o kadar da karmaşık bir durum söz konusu değil. İlk baştan aracımızın soğutma suyu olan yedek su deposu radyatöre bağlıdır aynı zamanda. Radyatörün suyu eksildikçe yedek su deposundan oraya takviye olur. Buradan dolum işlemlerini bu kapak üzerinden gerçekleştirebiliriz. Kapak açılırken her zaman ilk baştan şu şekilde çevirdiğimiz zaman ilk baştan içindeki basınç olduğu zamanlarda basıncını alırız. Ardından basıncı tıs şeklinde çıktıktan sonra kapağımızı açma işlemi gerçekleştirebiliriz. Yani bu tıs sesini duyduk. Belki oraya yansımış mıdır tam emin değilim ama ardından açalım. Yoksa biz bunu hemen açtığımız zaman özellikle araba çalıştıktan sonra içindeki su yüksek sıcaklık ve basıncın etkisiyle üzerimize doğru yanık etkisi oluşturabilir. Kapatalım aynı zamanda. Hemen yan tarafına cam sileceğimizin şu resim cam sileceği anlamı taşımaktadır. Suyunu koymuşlar. Bunu tamamlayabilirsiniz. Normal su ve cam suyu antifriziyle suyuyla tamamlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar bunu doldurma hakkına sahipsiniz. Yine burada soğutma suyunun seviyesini gösteren şurada maksimum ve minimum yazıları vardır. Yani belki biraz daha şöyle gösterebiliriz. Maksimum ve minimum. Bu seviyesi maksimumla minimumun arasında diyebiliriz ama yine maksimum hizasında olması bizim için iyidir. Daha üzeri olduğu zamanlarda, yani tamamen doldurduğumuz zamanlarda şöyle bir tehlikesi vardır. Basıncın etkisiyle, motor sıcaklığının etkisiyle siz arabayı sürerken buradan kapak o basıncın etkisiyle açılacak ve içindeki su ne olacaktır? Dışarıya doğru taşıyacaktır. O yüzden kesinlikle maksimum seviyesini geçmemeye dikkat ediniz. Bu çok başımıza gelen bir durumdur. Aynı zamanda buradan hemen aküye geçelim. Aküler 12 volttur. Hemen artı ve eksi kutuplarından oluşmaktadır. Artı kutup her zaman kırmızı renkte, eksi kutup ise her zaman siyah renktedir. Aynı zamanda eksi kutupta bahsetmişken arabaların şaseleri her zaman eksi kabloyla şaseye monte edilmiştir. Yani aracımızın şaseleri, bütün arabalar için söylüyoruz bunu, eksi yüklüdür. Şurada bir tane içi boş bir tane şey var. Şurada gösterelim. Hemen akünün etrafında bulunur. Bu tüplü arabalarda bulunur. Tüplü arabalarda Aracınıza gaz ayarı yaptırmak için cihaza bağlamanız gerekir. Bu tuştan, kablo soketten yardım alınarak aracın tüp beynine bağlanır. O zamanlarda kullanılmayı sağlar. Yine aynı şekilde burada sigorta kutumuz mevcuttur. Sigorta kutusu biliyorsunuz evlerde nasıl sigorta hani elektrik akımına karşı, yüksek elektriğe karşı koruyorsa evimizdeki aletleri, burada da arabadaki herhangi yangın tehlikesine karşı koruma görevi görmektedir. İçinde onların amper değerleri vardır sigortanın üzerlerinde. Aynı amperdeki sigortayla değiştirilmesi gerekmektedir eğer sigortanız bozuksa. Yine burada fren hidroliğimiz mevcuttur. Fren hidroliği yine burada tekerlek gibi düşünürsek şurayı, yanları da balata gibi düşünürsek yani fren hidroliğini buradan aklımızda yer edinmesini sağlayabiliriz. Aynı zamanda burada ABS modülümüz vardır. ABS. ABS ne zaman devreye girer? Özellikle virajlarda ve ani frene bastığımız zamanlarda frende tak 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 gibi ayağımıza vurma sesiyle beraber devreye girer. Ortalama hani 2 yılda bir değişimi gerekiyor yani fren sağlığı açısından. Yine arka tarafında şöyle bir yuvarlak bir parçamız var. Görülüyor biliyor mu? Görülüyor. O ise hidrovaktır. Yani diğer adıyla Westinghouse diye geçer. Bu nedir diye şaşırmayın. Öyle bir araca baktığınız zamanlarda. Yine hava filtremiz buradadır. Hava filtremiz ne işe yarar? Hava filtresi motora giren havayı, yine şuradan gösterelim. Motora giren havayı ne yapıyor? Buradan süzerek temiz hava şekilde motor içine girmesini sağlıyor. Aksi takdirde pistonlarımız ve pistonun üzerine kalan kısımlarda ne meydana gelir? Bir zarar görme meydana gelir. Bu size ciddi masraflar doğurur. Ufacık tozla ne olur demeyin. Çok masraflar ortaya çıkarır. Yine baktığımız zamanlarda hemen alt tarafında ne var bunun? <clears throat> Yağ dolum kapağı var. Yani burada yağdanlığa benzeyen bir kapak işareti var. Buradan yağ doldurulur. Şunu tavsiye etmiyoruz. İçinde biraz yağ vardır aracımızın. Üzerine yağ ekleyelim, yağ tamamlayalım kısmını tavsiye etmiyoruz. Çünkü yeni yağımızı da eski yağ ile birleştirdiğimiz zaman yeni yağımızı da bozmuş olacağız. Bunun için yağ değişimini her zaman öneriyoruz. Yıllık bakımlarda özellikle değişilmesi gerekiyor. Yıllık bakımda neler değişir? Bundan da bahsedelim hemen kısaca. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, bunlar temel değişenlerdir. Eğer aracınız dizelse iki bakımla bir mazot filtresini değiştirmeniz önerilir. Yağ seviyesini nereden ölçeceğiz? Hemen ondan bahsedelim. Hemen bu aracımızda burada bir tane bir çubuk var mavi renkte. İlk baştan çektik. Tabi yağ seviyesini ölçmek için neyi unutmuyoruz? Aracımız düz bir zeminde olması gerekiyor. Aksi takdirde çıkacak sonuç bizi yanıltacak. İlk baştan peçete ile temizliyoruz yağ çubuğumuzu.
Hemen burada şurası maksimum, şu alt taraftaki kısım ise minimum seviyesini ifade etmektedir. Bizim yağımızın seviyesi ortalama şu civarlarda olması gerekiyor. Yani kitaplarda şöyle geçer, maksimum minimum seviyesi arasında diye geçer ama en ideali tabii ne olacak? Maksimuma yakın ve maksimum hizasında olması gerekiyor. Şimdi bakalım sildikten sonra bir peçete yardımıyla şimdi kontrolümüzü yapacağız. Bakalım bizdeki durum nedir? Yine gördüğümüz gibi maksimumun biraz üzerinde. Bu bizim için yine bir sorun teşkil etmeyecek ama buralara kadar da aşırı derece doldurmak aracımızı yağ yakmasına sebep olacaktır. Tabii aynı zamanda neyi kontrol etmemiz gerekiyor? Benzin arabalar için söylüyorum. Yağın rengini de kontrol etmemiz gerekiyor. Yağın kalitesi açısından. Baktığımız zaman yağın rengi, yanımızdan bir traktör geçiyor. Geçsin, devam edelim. Yağımızın rengi sapsarı olması gerekiyor benzin arabalarda. Bu yağın özelliğinin iyi olduğunu gösterir ve yağın yeni değiştiğini gösterir. Bizimki birazcık sararmadan kararmaya da hafif meyilli olmuş. Renk olarak biraz daha götürür yani. Tabi bu dizel arabalarda böyle değil. Dizel arabalarda biraz da koyduğunuz zaman yağı baktığımız zamanlarda ne oluyor? Kararmış olarak çıkıyor. Yine aynı şekilde manifoldlardan bahsedelim kısaca. Hava filtresinden geçen temiz hava ne oluyor? Kanallara nasıl dağılıyor? Emme manifoldları tarafından, bu taraf aracımız arka tarafta emme manifoldları aracılığıyla, buradaki emme manifoldları aracılığıyla motorumuzun içine gidiyor. Yani 4 tane kanal vardır. Çünkü 4 tane silindirimiz mevcuttur. Aynı zamanda 4 tane pistonumuz mevcuttur. Yani 4 tane bujimiz mevcuttur. Tabii gelelim buraya. Bu da ise direksiyon hidroliğidir. Yani direksiyonu sağa sola çevirdiğimiz zamanlarda direksiyon hidroliği yumuşak olmasını sağlayan bir sıvıdır. Yani hidroliktir. Şu aşağıda gördüğümüz parçamız ise direksiyon pompasıdır. Şu aşağıdaki direksiyon pompasıyla ne yapılıyor? Yağ pompalanıyor. Direksiyonu rahat rahat çeviriyoruz. Aynı zamanda yine buraya gelelim. Bu parçamız ise, şuradaki parçamız ise tüplü arabalarda gaz beyni yani veya regülatör dediğimiz, gaz regülatörü dediğimiz parçamızdır. Gaz regülatörü ne oluyor? İçerine gelen sıvı halde gelen gazımız, yani gaz diyoruz ama sıvı halde gelir. Ardından burada sıcak suyla temas ettikten sonra ne olur? Gaz haline dönüşerek gaz enjektörleri yardımıyla motorun içine gaz olarak gider. Şimdilik son olarak da şundan bahsedelim. Arka taraftaki emme manifoldundan bahsetmiştik. Yine ön taraftaki egzoz manifoldundan bahsedelim. Şu görmüş olduğumuz bu ısı yalıtıcısının alt tarafında emme manifoldumuz mevcuttur. Emme manifoldu çıkan gazları ne yapıyor? Egzoz borusuna gitmesini sağlıyor emme manifoldu. Yani yanmış yakıtın gaz olarak ne yapıyor?
Egzoz kanalına iletilmesini sağlıyor. Şu görmüş olduğunuz parçamızın alt tarafında. Şu ise şurada görmüş olduğumuz sensör ise oksijen sensörü veya lambda sensörü diye geçer. Ne yapılır bu sensör ne işe yarar? Ondan da bahsedelim kısaca. Çıkan egzoz gazı içindeki yanmamış hava miktarı, oksijen miktarını ölçerek aracın beynimize giderek bilgiyi verir. Bana bu kadar hava var der, yanmış gazlar içinde bu kadar oksijen var der. Bu oksijen miktarına göre ne yapar? Hava yakıt karışımının ayarlanmasını sağlar diyebiliriz. Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.